Pardon, please.
Look at me, look.
Yes, this one I make it.
Bunları kendisi yaptı.
Bunu ben yaptı.
Turn this one. The behind. Her yaptığı taşın arkasına da astronomi burçları yaptı.
Still not finished.
Daha henüz tam bitmedi bunlar.
Jesus. Ne örüyorsun sen, ne örüyorsun?
Ben de iyiyim. Sen ne örüyorsun?
Bunlar klipsli olduğu için inci klipsi diyorlar.
Yok, ayakta, el ayakta.
Upstairs.
Bu da tutsun şeyini.
Bu bir atlastır. Mercator diye Alman atlastır. Bu 1595 tarihinde yapılmış bu atlas.
Türkçe çocuk.
Çok az.
Like kedi, elma, ekmek, <laughs> patates, eşek, köpek.
Must you know it?
Günaydın. Ha, iyi geceler. Güle güle.
Aynen.
Selam. Selam aleyküm.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Aralarındaydık. Eşimle de zaten orada tanıştım kendisiyle. Bir gün biz stand kurduğumuzda tesadüf oraya geldi. Benim işim antika. Ben uluslararası yapıyorum bu işi. Aynı şeyi burada yapıyoruz. Çünkü eşim güzel sanatlar mezunu Milano'da. Kendisi resim ve el sanatlarına düşkün. Hatta ülkemizde kısa bir süre sonra işte eğitim amaçlı burada gene güzel sanatlara kaydını yaptırıp el dokuması ürünleri Osmanlı ve eski dönem halı dokumaları ile ilgili eğitim almak istiyor burada. Zaten bu gidişle de Türkçeyi de zaten eğitimini hızlandıracağız. Ben dünyayı gezdim. Ne yalan söyleyeyim. Neşet Ertaş'ın da dediği gibi gezdim dolaştım bulamadım Zahidem'den güzelini misali. Gezdik dolaştık. Gerçekten Zöhre'den daha iyisini göremedim.
Benimle beraber dağda koyun güder. Benimle beraber dağda ot toplar. Benimle beraber hayvanların doğumunu yaptırır. Benimle beraber hem mutlu olur, benimle beraber üzülür. Böyle bir sevgiyi ben nerede bulacağım? Kırşehir'e bir İtalyan gelin getirdik ve Selafur bölgesine, dağın başında yaşadı. Bir seneyi geçkindir ve halinden de gerçekten memnun. Buranın dizaynında, mesela o boncukların yapımında oradaki takı ürünlerimizi kendisi yapıyor zaten. Birçok ürünün temizliğinde olsun, hatta doğrusu işlemelerde bana çok büyük yardımcı oluyor. Çünkü onun resim sanatı çok çok iyi. Antalya'dan Vivli Camii var. Husus oraya gittik, İtalyanca bir Kur'an getirdik. Ramazan boyunca o Kur'an'ı okudu. Buraya geldikten sonra Ramazan boyunca orucunu tuttu. Hacı Bektaş'a gittiğimizde oranın mistik ve doğal yapısı çok hoşuna gitti. Orada ismini Zöhre olarak olmasını istedi. Zöhre de benim babaannemin ismiydi. Bir gün önce videoda onları tanıtıyordum.
İtalya'dan Kırşehir'de geldim. Eşimle burada çok mutluyum.
<laughs>